Hep anlatırız da kimse dinlemez, ne hikmetse. Fakat asr-ı saadette böyle değil. Ne zaman bir ayet-i kerime inse o beyler hanımlarına okur ve onlar hemen tatbik edilir. Faiz haram ayeti mi indi? O anda orada bitmiştir. Tut bıçak gibi keserler. Efendim namaz emri mi geldi? O anda bitmiştir. Şarap yasağı mı geldi? O anda küpler kırılmıştır ve bütün sokaklarda şarap akmıştır. Kimse itiraz etmemiştir. Nedenini hiç araştırmamıştır.
Hazreti Ayşe validemizden rivayet edilmiştir. O şöyle anlatıyordu. Şüphesiz Kureyş kadınlarının bir takım üstünlükleri vardı. Ancak ben Allah'a yemin olsun ki Allah'ın kitabını tasdik etmede ve gereğini yerine getirmede Ensar kadınlarından daha faziletini görmedim. Nur suresindeki kadınlar başörtülerini yakaların üstüne taksınlar ayeti inince erkekler bu ayetleri okuyarak evlerine döndüler. Onu eşlerine, kızlarına, kız kardeşlerine ve akrabalarına okudular. Bu kadınlardan her biri Allah'ın bu emrine bırakın itiraz etmeyi, şüphe dahi etmeyerek hemen mırtlarını, yani yünden yapılmış geniş bel kuşaklarını yaptılar, başörtü hazırladılar. Ertesi sabah Hazreti Peygamber'in arkasında başörtüleriyle sabah namazına durdular. Öyle bir örtülmüşlerdi ki başlarının üstündeki örtü kargayı andıran bir şekil oluşturmuştu. Bu hadis-i şerifin kaynağı Buhari Tefsir-i Sure 24 Taksim 12, Ebu Davud Libas Hadis No 4102. Kıymetli bayan cemaatimiz, yine başka bir hadis-i şerifte de Ümmü Seleme radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. O şöyle demiştir. Başörtülerini üzerlerine yaklaştırsınlar mealindeki ayet-i kerime inince Ensar kadınları sanki başlarında kumaştan kargalar varmış gibi, yani başları siyah örtülü olarak evlerden çıktılar. Bu hadis-i şerifin kaynağı da Ebu Davud, Libas, hadis no 4101. Kıymetli cemaatimiz, maalesef günümüz insanlarına defalarca örtü anlatılır. Defalarca İslam emirleri anlatılır ama bir kulağından girer, öbür kulağından çıkar. İşte biraz önce dinlediniz. Asr-ı saadetin insanları ve asr-ı Bayanları Peygamber Efendimizin getirdiği ve tebliğ ettiği ayet-i kerimelere anında inanır ve hemen uygulamaya geçerlerdi. İşte kısacası onlar böyle inanmışlardı.
Ama ne hikmetse günümüzde insanlar biraz da meraklıdır, hep nedenin içini sorar. Niye başımı örtüyorum, niye farzdır? Olmasa olmaz mı? Hanım Temmuz sıcağında Cenab-ı Allah bana sanki zulmediyor gibi sorularla adeta şeytana kapı açıyor. Plaja gitsem ne olur? Hadi otel havuza gitsem ne olur gibisinden. Eğer ki davranırsanız gün gelir sizin tesettürünüz de tehlikeye girer ve artık siz tesettürü bir nevi ayıplarsınız, oradan uzak durursunuz. Dolayısıyla Cenab-ı Allah bize bu örtüyü kendi yanında bir alamet olarak vermiştir. Ne demek alamet? Allah'ın varlığının delili olarak. Yani ben varım ve ben size bunu verdim diyor. Şimdi Allah muhafaza bu elbise olmadığı bir dünyayı düşünün ve gerisi ne kadar çirkef ve berbat bir yaşam olur, artık kalır. Onun için Cenab-ı Allah bu tesettür nimetine karşılık da sonsuz hamd senalar olsun. Sizler namına ben de Allah'a hamd ediyorum. Siz de her gün gerçekten kendinizi yadırgayacağınıza Ya Rabbi sana hamdolsun ki tesettürü bana emrettin, bana indirdin de ben de böyle mükemmel bir hayat yaşıyorum. Gözlerden, gönüllerden, pis bakışlardan uzak duruyorum. Kıymetli Müslümanlar, örtünün gayesi Allah rızası için olmalıdır. Hiçbir zaman güzel görünmek veya konu komşuya şaka satmak veya onun üzerinde rant elde etmek için örtünmeyiniz. Ben Allah'ın emridir, bunun bana bir alametidir. Ben bunu başımda şerefle taşırım deyip o şekilde örtülü gezinin ve hiçbir zaman da karamsarlığa ve psikolojik tetikleye de düşmeyin. Ha, madem Allah'ın emridir, başla görürsünüz. Kıymetli Ahmetlerim, Abdullah İbni Abbas rivayet ediyor. Bir hadis-i şerif, çok enteresandır, sevdiğim bir hadis-i şerif. O arkadaşlar der ki, ey adam, sana cennet kadınlarından bir kadın göstereyim mi? O da der ki, evet göster. İbn Abbas şöyle demiştir. Şu gördüğün iri yarılı Habeşi kadın var ya, bir tane kadın da geçiyormuş. İri yarı, kara kuru bir kadın ve Habeşi. Yani zenci bu. Oraya geçiyormuş. İşte bu kadın cennetliktir diyor. Peki neyle biliyorsun? Sebebi nedir diye sorar. Der ki ben mecliste otururken bu kadın geliyor Resulullah'a. Dedi ki ya Resulallah benim için dua buyur.
Peygamber Efendimiz, ey hanım, hastalığın için dua istiyorsan gel ben sana dua etmeyeyim. Hastalığın karşılığında Cenab-ı Allah sana mükafat versin. Kadın döndü dedi ki, ya Resulallah, ben hastalığımı nasıl olsa yenerim, buna sabrederim. Ama başka bir olay var benim başımda. Nedir? Ben sara hastasıyım ve düşüp bayılıyorum. Hep düşüp bayılmada da çok affedersiniz, üstüm başım açılıyor. Ben esas bundan müzdarip oluyorum. Ya Resulallah, bunun için bana dua buyur da ben saradan düşerken üstüm başım açılmasın diye Peygamber Efendimiz dua eder. O kadın vefat edinceye kadar bayılınca da üstü başı açılmaz. Hadis-i şerif şudur. Buhari, Tecrid-i Sarih, hadis 1912, Müslim 1, hadis 2576. Örtünmek kul hakkının yenmemesi için bir emniyet. Çok. Açık gezen bir kadın farkına varmadan iki tane günah işliyor. Bir, kendi açık geldiği için günah giriyor. İkincisi de masum, temiz Müslümanların bakışını üzerine celbettiği için aynı günah işliyor. Yani günah sebep oluyor. Kendi günah yetmezmiş gibi bir de başkasının günahına ortak oluyor. Çünkü o sebep oluyor. Bir tane bir zamanlar bir arkadaş, ya hocam işte sen bir tane yanında kim geçerse farkında değilsin, bir espri yaptı. Halbuki o kadıncağız yarım saat işte makyaj yapmış ki birileri bana baksın diye, sen ben Ahmet Mehmet bakmasa kadın emek boşa diye böyle bir espri yapmıştı. Evet, maalesef o türden bir makyaj veya o türden bir giysi başka insanların günahına sebep olduğu için günah iki kat artıyor. Örtünmek dini bir alamettir, bir semboldür. Hani derler ya, dini sembol. Evet, örtü dini semboldür. Evet, sakal dini semboldür. Elhamdülillah ki Cenab-ı Allah biz bu başörtüyü örterek, evet ben bir Müslüman evladıyım, ben dindar bir kızım deyip göğsümüzü gere gere toplumda geziyoruz. Bundan büyük şeref olamaz. Bunu ben de siz de iftiharla taşıyın inşallah. Evet, şimdi İslam'a göre tesettürün özellikleri nelerdir? Bir, kadının dış elbisesi yani cilbab ince ve dar olmamalıdır. Yani dar manto, dar çarşaf, efendim dar ihram, zaten elbise bahsetmiyorum ben, dar elbise demiyorum. Zaten normal elbise cilbab sayılmıyor, tekrar ediyorum. Cilbab ikinci yine bir elbisedir. Biraz önce bahsettik. O ikinci giydiğimiz elbise dar ve ince olmayacak.
Bir gece Allah'ın Resulü uykudan uyandılar ve şöyle buyurdular. Sübhanallah, bu gece ne müjdeler nazil oldu, ne hazineler de açıldı. Hücre sahiplerini, yani hanımlarını uyandırın ve şu ifadeyi iletin. Dünyada nice giyini kadınlar vardır ki ahirette çıplak. İşte dar giymenin ve dekolte giymenin en büyük Peygamber Efendimiz'in ikazı, dünyada örtü olsa bile dahi ahirette çıplak olarak haşrolurlar. Başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki ümmetimin son dönemlerinde öyle kadınlar çıkar ki onlar görünürde giymişlerdir. Fakat elbiselerin inceliği, darlığı ve kısalığından çıplak hükmündedirler. Onlar saçlarını toplayıp öyle şekil verirler ki başları Horasan develerinin hökmüne benzer. Bu kadınlar cennete giremez ve cennetin kokusunu bile alamazlar. Halbuki cennetin kokusu şu ve şu kadar mesafeden muhakkak duyulur. Demek ki burada yine ne anladık? Dar elbiseyle veya daha çok böyle dekolte kıyafetle gezdiren insanların cennete giremeyeceğini, hocam hiç mi girmeyecek? Değil. Peygamber Efendimiz burada tekitle üstüne basa basa bunu vurgulamak içindir. Yoksa Cenab-ı Allah affeder. Hatta belki açık gezdiği dönemleri dahi sevap olarak kendisine iade eder. Onun için de karamsar ve ümitsiz olmayalım. Cilbab içi gösteren şekilde şeffaf olmamalı. Manto giymiştir ama içteki elbisenin şeklini gösteriyor. O da olmamalı. Çünkü bir de Peygamber Efendimiz'in yanına baldızı Esma gelir. Hazreti Ayşe validemizin küçük kardeşi. Üzerinde ince bir elbise vardı. Peygamber Efendimiz, ya Esma, kızlar akıl baliğ olduktan sonra şu şu yerler hariç bütün yerlerini örtmesi lazımdır. Kapalı bir şekilde ve Peygamber mübarek elini ve yüzünü gösteriyor. Yine iç elbiselerini gösteren bir gelinlikle bir gelin Hazreti Ayşe validemize getirdim dua almak için. Hani şimdi giderler ya balıklı göle gelinler İstanbul'da Eyüp Sultan'a. Onun gibi o zaman Hazreti Ayşe validemiz şöyledir. Nur suresine inanan bir kadın bu şekilde ince bir elbise giyemez.
Cilbab yani dış kıyafetler allı pullu renkli olmamalıdır. Alpeni gülbeni renkler ve insanların dikkatini çeken şekilde olmamalıdır. Yine giydiğiniz kıyafet erkek kıyafetine benzememeli. Bu da daha çok tiyatrolarda hani işte etek metek diyorlar ya, o türde kıyafetlerle erkek kadına, kadın da erkeğe benzememeli. Evet, şimdi tesettürün bir parçası olan başörtüden bahsediyoruz. İşte başörtü. Bağlama şekli bahsettik. Omuzları aşağı sarkacak. Önden arkadan, yani şu kısmı önden arkadan omuzlar kapamış olacak. Eğer ki fitneli bir ortamda dolaşıyorsa ağzımızın bürüklenmesinde büyük bir fayda vardır. Yani veya biraz daha takmalıysanız iki gözünüz görülecek şekilde örtünmeniz lazımdır. Başörtü aşırı renkli, cilveli renkler olmamalı. Dikkat çekici renkler olmamalı. Çünkü tesettürün gayesi tanınmamalıdır. Ama siz allı pullu renkler giyerseniz, gel beni tanı ben filanım deyip daha çok dikkatleri toplamanız içindir. Ondan da kaçınmanız lazım. Şimdi sohbetimizi burada bitiriyoruz.